Dostlarım merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün 17 yaşımdan öğrendiğim 17 şeyden bahsedeceğim. Aslında bunu kendim için çekmek istedim bir nevi. Çünkü gelecekte kendimi izlediğimde şu anki halimi görmek ve şu an düşündüğüm düşünceleri kendi videomda izlemek istedim. Aslında bunları günlüğüme not alıyorum ama dediğim gibi kendimden de bunu dinlemek istedim. Bana katılır mısınız bilmiyorum. 17 yaşındaki bir kız hayattan ne öğrenmiş olabilir de diyebilirsiniz. Ama ben hayatımda gerçekten insan olarak veya bir karakter olarak kendime çok şey kattığımı düşünüyorum. Ve az çok bunu da sizlerle paylaşmak istedim. İnsani bir görüş olarak paylaşmak istedim sadece. Buraya sizin için böyle ufak notlar aldım. <laughs> Günlüğüme yazmıştım bunu aslında ve günlüğüme bunu yazmak istedim. 17 yaşımda ben ne düşünüyorum diye ileride bakıp okumak istedim. Sonra dedim ki ben bunu neden YouTube'a çekmeyeyim? Bunu neden kendimden dinlemeyeyim? Bu yüzden de bunu sizinle paylaşmak istedim. Birinci madde, hayatta üzüldüğümüz her şey bir gün geçer. Sevgiliniz sizi aldatmıştır, arkadaşınız size kazık atmıştır, aileniz sizin görüşünüzü desteklememiştir ama her şey bir gün geçer. Yani bunu aslında üzülün. O an üzülmeniz gerekiyordur ve üzülmüşsünüzdür. O an mutlu olmanız gerekiyordur, mutlu oluyorsunuzdur. Anın tadına göre hayatınızı yaşayın. İkinci maddemiz, hayatta başımıza gelen hiçbir şeye şaşırmamalıyız. Çünkü hayatta her an her şey olabilir. Hayatımızda giren her insan bize her şeyi yapabilir. Yani buna anneniz babanız da dahil olmak üzere. Hayatınızdaki herkes size her şeyi yapabilir. Hayatınızda olan tek kişi sizsiniz sadece. Bu yüzden sevdiğiniz her insan size kötü bir şey yapabilir. Buna çok üzülün ama buna aslında şaşırmamanız gerekiyor. Üçüncü madde, hayatınızda sizi üzen insanlara, size değer vermeyen insanlara siz de değer vermeyin ve hayatınızdan çıkarın. Çünkü bu insanlar bize aslında bizim kötülüğümüzü istemekten başka veya bizi üzmekten başka yaptıkları bir şey olmuyor. Bu yüzden de onları hayatınızdan bence bir an önce çıkarın. Bu hepimiz için daha iyi olacak. Dördüncü madde, dünya görüşlerini, hayata karşı olan fikirlerini bir başkası tam şeklini vermesin. Bu sensin, senin düşüncen, senin fikrin. Tabii ki fikir alışverişinde bulunabilirsin ama dediğim gibi karşı tarafın tamamen kendi düşüncesini sana empoze etmesine izin verme. Hayata karşı her alanda her fikrini başkasından farklı olarak düşünebilirsin. Beşinci madde, güveninden az da olsa tedirginlik ettiğin birine asla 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 özelini açma. Bu senin özelin, aslında bunu kimseye açma. Çünkü herkesin hayatında kimseye söylemediği sırları bence muhakkak olmalı. Bu yakın zamanda başıma geldi. Aslında arkadaş bildiğim birine anlattığım bir özelim bana karşı sonradan kötü kullanılmaya çalışıldı. Ben de bu yüzden bundan sonra aslında artık hayatımdaki insanlara pek düşüncelerimi, yaşadığım şeyleri Ve özelimi pek açmamayı tercih ediyorum. 6. madde, İnsanlar sırf bir şey yapıyor diye sen de yapmak zorunda değilsin. İnsanlar sırf bir kitabı okuyor diye sen o an o kitabı okumak zorunda değilsin veya o an o diziyi izlemek zorunda da değilsin. Bu senin düşüncen, o kitaba karşı ısınamamış, dizi veya filme karşı ısınamamış olabilirsin. O an ki modaya aslında ayak uydurmak zorunda değilsin. 7. madde, hayatta her zaman yanında biri olmaz. Hayatında her zaman yanında olan bir kişi varsa o da sensin. Zor bir duruma düştüğün zaman, başın sıkıştığı zaman her zaman yanında biri olmayacaktır. İnsanlar seni bırakıp gidecektir veya o an yanında biri olmayacaktır. Her zaman yanında olan kişi sensin ve kendine güven. 8. madde, bir ağzımız iki kulağımız var. Bu yüzden de iki kere dinleyip bir kere konuşmak gerek. Bu aslında benim hayatımda çok gerçekleştiremediğim bir şey. Çünkü yapım gereği biraz hazır cevap bir insanım ve hani karşındaki konuşurken aslında ben konu olarak araya kendi düşüncelerimi de ekleyen biriyim. Bunu belki de yapmamam gerekiyor. Bunu aslında kendim gibi olan insanlar da tanıyorum ama aslında kendim gibi olmayan insanlar da tanıyorum. Ve o insanlar aslında bundan biraz rahatsız oluyor. Bilmiyorum ama bunu gerçekten yapmamız gerekiyor. 9. Karşına çıkan olaylarda aman zaten başka biri yapar deme. O başka biri sen ol ve sen yap. Örneğin dışarıda bir kavga görmüşsündür. Yolda gördüğün hayvanların su kabı boştur. Aman başkası zaten yapar doldurur. Aman zaten başkası polisi arar diye düşünme. Başkası da aynı şeyi düşünüp aramayabilir veya yapmayabilir. Bunu sen yap. 10. madde, hayatını her zaman, her an bir şey olacakmış, kötü bir şey olacakmış veya her an her şey olabilirmiş gibi yaşa. Geçenlerde İzmir depremi oldu ve orada belki ölen insanlar hayatları için, gelecekleri için bin bir planlarda bulunuyorlardı. Ama olmadı. Belki de sırf bu yüzden anlarını yaşayamadılar. Geleceğe karşı bir birikim, bir şey yapabilmek için. Ama hayatta her an her şey olabiliyor ve kısacık ömrümüz var. Bu yüzden hayatımızı o an olması gerektiği gibi yaşamalıyız bence. 11. madde, bu kısacık hayatında her zaman kendine bir şeyler katmaya çalış. Çünkü 35 yaşın hayatının yarısı olduğunu düşünen Cahit Sıtkı bile 45-46 yaşında öldü. Kim bilir gelecek için kendime neler katarım, neler yaparım diye planları vardı. Bu yüzden dediğim gibi, bir önceki maddede de dediğim gibi hayatımızda her an her şey olabilir. Hayatını her an kendine yatırım olarak düşün. 12. madde, hayatında asla insanlara kırgın, kızgın, küs veya kinli kalma. Bu çünkü sadece kendine zarar verir. Karşındaki insana asla zarar vermez. O kişi sana karşı ne kin duyuyordur, ne kızgın, ne de kırgındır. Ama sen Ona kızgınlık duyarak, kin duyarak kendini yıpratırsın. 13. madde, çok gez, çok seyahat et ve bol bol anı biriktir. Yaşlandığında gençliğine dönüp baktığında ben ne kadar gezmişim, ne kadar güzel yerler görmüşüm veya ne kadar çok anı biriktirmişim diye kendini mutlu edeceksin. 14. madde, gülebildiğin kadar çok gül ve mutlu ol. Yeni nesil olarak aslında mutluluğu çok yüceltiyoruz diyebilirim. Çok ulaşılmaz bir hal veriyoruz ona. Ama mutluluk güneşin doğuşundan veya batışından, bulutlardan, bir kedinin başını okşamaktan, bir köpeği mutlu etmekten geçiyor. 15. madde, hayatta emeksiz yemek olmaz. Hayatta emek vermediğimiz hiçbir şeyi elde edemeyiz. Elde edersek de kalıcı olmaz, elimizde kalmaz veya durmaz. Bu yüzden küçücük şeylere bile aslında kendi emeğimizi katmalıyız. Çünkü o bizim hayatımızda kalıcı olmalı. Elimizden kayıp giden bir şey olmamalı. 16. madde, en yapamam, edemem, ben başaramam dediğin şeyleri kendine güvenip yapabilirsin. Çünkü biz aslında hırslı insanlarız. İnsanlar yapısı gereği aslında ne kadar hırslı değilim bile dese bazı şeylerden, hiç beklemediği bir şeyden hatta hırs duyabilir. Bu yüzden en yapamam, edemem, ben başaramam dediğin her şeyi kendine güvenerek yapabilirsin. 17. madde, geçmişe karşı çok fazla özlem duyma. Çünkü geçmiş geçmişte kalmıştır ve geçmişe hiçbir zaman erişemezsin. Sadece geleceğine erişebilirsin. Bu yüzden de geleceğe karşı beklenti içinde olmak, gelecek için hayal kurmak geçmişten daha iyi olacaktır. Dostlarım, videom bu kadardı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.